Dur telefonu sessize al.
Gecesi gündüzü ne diye başa dönüyor yine mi yoksun? Saat üçe yeni.
Kanka sessize aldım.
Hı.
Hala nasıl yazabiliyor?
Kim yazıyor?
Kim yazıyor ya? He? Arkadaşlar Favşip'ini söyledi, söyledi ya zaten.
Sus.
<laughs> Söyledi ya Favşip'ini.
Toprağı bilmiyor mu bu çocuk?
Ne toprağı?
Kanka yayındayız. Niye böyle şeyler diyorsun?
Ne toprağı?
Bilmiyor muydu?
Arkadaşım da üstten mesaj attı ses.
Ya yemezler bu sefer. <laughs> Şaka yapıyor dediler. Şaka-
Hayır, çok gerçekten arkadaşım.
Hayır şaka yapıyor dediler.
Yazmasın diye.
Sen şaka yapıyorsun bana.
Yaz bari. Yok şaka şaka yazıyorlar da şaka değil.
Nasıl şaka?
Yaz bari yazmasın.
Ciddi misin?
Diyeyim.
Ciddisin.
Arkadaşım ama. Bu seninki benimki diyor da.
Ne? Seninki diyor.
<laughs>
Seninki mi diyor o sana yanındaki şahıs?
Yanındaki arkadaşım öyle diyor.
Tam yazdım, yazmaz daha herhalde.
Yazmasın söyle yayındayım.
Şaka değil mi bu?
Hayır.
Şaka.
Yok.
Ya şaka şaka hadi aynen.
Şaka değil ki.
Doğruyu söyle.
Doğru söylüyorum. Ne diyor?
Nasıl ya? Ne diyor? Şaka yapıyorsun ya sen var ya. <laughs> Evet.
Bekle görmedi şu anda yazsın.
Ne yazıyor ya anlamadım.
Görmedi şu an diyorum.
Ciddi mi?
Ya şaka değil gerçekten ama Toprak arkadaşım. Ortak arkadaşımız.
Ha, o da yakıştırıyor ortak arkadaşınızı.
Onun kuzeni.
Kuzeni bir de.
Onun kuzeni benim arkadaşım.
Beni de yakıştırsın ya onunla.
Kanka. Hayır onun
Allah Allah.
Söyle, tamam mı?
Tamam.
Öyle de aynen bu şekilde de.
Neyi ya? Neyi aynen diyor. Söyle de hani biz de yabancı değiliz ya.
Dur.
Yazdın mı?
Yazıyorum şu an. Baksın.